Hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Taliban Kabil'e girdi. Afganistan İçişleri Bakanlığı Taliban'ın Kabil'e girdiğini duyurdu. Gelişmenin ardından Türkiye, Afganistan'dan ayrılmak isteyenlerin ivedilikle Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliğine bilgi vermesini istedi. Dışişleri Bakanlığı, Taliban'ın Afganistan'ın başkenti Kabil'e girmesinin ardından harekete geçti. Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliği Twitter'dan yaptığı paylaşımda Afganistan'dan ayrılma talebinde bulunan Türk vatandaşlarının Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliği ile iletişime geçerek ivedilikle bilgi vermeleri çağrısında bulundu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da diplomatik misyonlarımızla ilgili gerekli tedbirleri aldık, Kabil Büyükelçiliğimiz faaliyetlerini sürdürüyor dedi.